Herkese merhaba. Bugün size Likyalılardan, eski medeniyetlerden, Sümerlerden, Sümer tabletlerinden, piramitlerden, firavunlardan, Atlantis ve Mu'dan bahsetmek istiyorum. Hani Göbekli Tepe'de ortaya çıkan o heykeller var ya, onları yapan kişiler. Bugün hiçbirini bilmiyoruz. Değil hatırlanmamak, bilinmiyorlar, isimleri bile yoklar. Acaba bu dünya okulu kaç kere açılıp kapandı? Kaç kavim, kaç medeniyet gitti, yok oldu? Ve bizim ismini bilmediğimiz nice kahraman, nice başarılı insanlar ya da nice kötüler, neler neler var. Eğer bu dünyada yaşarken her şeyin geçici olduğunu bilsek, bu dünyevi şeylerin, ama duygusal anlamda vicdan ve merhamet olarak ne kadar akabiliyoruz? Bu anlamda dünyadan vazgeçmekten, dünyevi şeylerden vazgeçmekten bahsetmiyorum. Tabii ki dünyevi maddeye tutunup duygusal anlamda ruhun tekamülü. Yoksa kim ve ne olursan ol, İllaki unutulacaksın, gideceksin ve bu dünyada hiçbir mana, hiçbir şey ifade etmeyecek. İstediğin kadar egon olsun, istediğin kadar ben yaptım de ya da istediğin kadar bir hiç ol ve hiçbir şey yapmamış ol. Kimse tarafından bir gün gelecek, hatırlanmayacaksın. Bunların hiçbir önemi olmayacak. Ama ruhunda, manevi anlamda burada yaşadıkların nasıl bir tesirde bulundu ruhuna? İşte bunun diğer alemlerde, diğer boyutlarda çok ciddi bir anlamı var. Zaten buradan hiçbir şey götüremiyoruz. Nasıl diğer alemden gelirken buraya bir şey getiremediysek, buradan giderken de hiçbir şey götüremiyoruz. O zaman burada maddeyi ruhun tekamülü için harcamak lazım, kullanmak lazım. Maddenin kölesi olmamak lazım. Hani yin yang, denge. Evet, madde ve ilahi tepe çakramız, kök çakramız bu dünyaya, dünyevi olan ikisi aynı anda paralel çalışmalı. Eğer tek bir tanesi çalışıyorsa diğerleri arada dizili ve bütün dengemiz bozuluyor. Aynı zamanda ne manası var? Bu manalı mı? Biz buraya niye geldik? Neyi yaşamaya, neyi tecrübe etmeye ve ne için varız?
Doğumu bildiğimiz gibi hepimiz ölümü de biliyoruz. O zaman derdimiz ne? Arada sıkılıp üzüldüğünüzde ya da çok mutlu olduğunuzda lütfen bunun bir geçici durum olduğunu kendinize söyleyin ve hiçbir şeyi abartmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.